Hayatımda daha önce hiç bu kadar yamuk bir evde kalmamıştım. Tiflis'e geldik birkaç günlüğüne. Burada da bir yerden ev kiraladık. Buraları gezdireceğim size ama ilk olarak evden başlamak istiyorum. Böyle bir şey yok. Hadi gelin. Bizleri burada Aykan Hurma Beyler karşılıyor.
Buyurun efendim, buyurun. Size ev turumu göstereceğim. Tiflis'te tuttuğum evi göstereceğim bugün size. Beraber gezelim, beraber tanıyalım evimizin nasıl bir şey olduğunu. Biraz yamuk, ayakta durmakta zorlanıyorum ama hadi bakalım.
Ben şu duvarları da bir göstermek isterim daha ilk girişte. Şöyle buralar böyle
Sen yukarıları gördün mü peki?
yukarıda bazı ufak çatlaklar <laughs> demek isterdim ama ne o?
Peki şunun ne olduğunu biliyor musun?
<gasps> Aman Allah'ım ya. Çatlak matlak değil bu, bildiğin yarık.
Hadi.
<laughs> Hadi gidelim. Baştan uyarıyorum, buralar sizi biraz ürkütebilir.
Hiçbir şey olmaz, hadi gidelim. Oğlum karanlığa bak ya.
Allah, bir şeye çarptım.
<laughs> Neredesin ha?
Korku tüneli nerede miyim? <laughs> O kadar mı?
Karanlığa bak.
Daha bitmedi, bitmedi.
Hiç gözükmüyor. Şimdi nereden?
Şimdi dur. Şuradan.
Bak buradan değil mi?
Şurada bir koridor var. Onun sonunda bir merdiven var. Burada da avlumuz var böyle.
Avlusu da böyle. Bizim şuralarda biraz şunlardan biri olması lazım. Şöyle bir avlusu var. Vallahi en civcivli bölüme geldik. Yamuk merdiven.
Evet.
Ben düz yürüyorum arkadaşlar şu anda.
Evet. Bakın yani kamera yamuk değil.
Merdiven. Bak.
<laughs> Merdiven yamuk. İnanılmaz ya. Zaten yamukluk testi yapacağım size evde de. Ama bu nedir ya?
Gel gel.
Dur geldim.
Hoş geldin.
Bak bu merdivenin üzerinde düz durmam gerekirse şöyle durmam <laughs> lazım.
<laughs>
Emektar paspasın altında kalık beni ara.
Lan kolon yok.
<gasps>
Kolon yok.
Oğlum. Çok fazla da şaşıramıyorum şimdi gördüğüm çatlak gibi duran yarıklardan sonra. Ay dur, içeride ben karşılayayım sizi.
Hadi buyurun efendim. Allah'ın delisi.
Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz evimize, buyurun.
Hoş geldiniz. Ayakkabıyla mı geziyorsunuz zaten?
Ya gezin şimdilik. Normalde çıkarıyoruz ama size özel.
Hoş geldik. Hoş bulduk.
Nereden başlamayı istersiniz?
Ben hemen şeyi göstermek istiyorum.
Neyi?
Hemen şunu göstermek istiyorum.
Nedir o? He, şeylik testi, yamukluk testi. Bir saniye.
Şimdi evin ne kadar yamuk olduğunu göstereceğim şimdi size. Şişeyi sadece, bak şişeyi sadece bırakıyorum bak.
Durmuyor da. <laughs> Ben hayatımda daha önce hiç böyle bir yamukluk görmedim ya.
Gerçekten inanılmaz değil mi ya?
Aklını yerine koy. Böyle baktığınız zaman dışarıdan sizi kaçırmışlar gibi görünüyorlar ama içi çok güzel.
Adamlar bir tane büyük bir odayı almış. Bak buraya yatak odası yapmışlar. Şöyle göstereyim.
Bak buraya böyle yatak odası yapmışlar.
Evet, hemen şu arkada durup şurada da açık dolap gibi bir şey yapmışlar.
Aynen. Buraya gelmişler, salonu koymuşlar. Yani salon ve açık mutfak aynı şekilde yapmışlar.
Buyurun mutfağımıza getirelim. Burası mutfağımız olur kendisi.
Amerikan mutfak gibi yapmışlar.
Aynen, Amerikan mutfak. Upuzun bir odaya.
Yalnız buzdolabı normalde seninle aynı boydaymış ha. Düşün bak buzdolabı yer.
Yüksekteyken benle aynı boyda.
<laughs> Sen de öyle oluyorsun.
Neyse tuvalete gelin buyurun. Çok konuştunuz.
Bir de tuvalete bakalım.
<laughs> Ve sırada tuvaletimiz var. Tuvaletimiz var deyince de olmuyor. Şey yapmasaydın Aykan, saklanmak için bu kadar <laughs> yorulmasaydın.
Burada hiçbir zaman anlayamadığım Avrupalıların bir musluk bağlamak yerine bir tane musluğu şuraya takmak yerine bir de bunları Allah siz ne yap biliyorsa öyle yapsın ya.
Burada da ya evet ya şu olayı. Bir de aynamız var. Anlamlandıramadığımız başka bir şey daha.
Ya gerçekten bunu niye takamıyorlar?
Onu bilmiyorum.
Bir tane oraya şu kadarlık bir boru takacaksın ya. Bunun yerine bunca kocaman şey yapmak nasıl bir şey?
Köyden çıkınca da bunların şeyini mi eleştirmeye başladım. Bizde olunca yolsa elektrik.
Ben bir dişimi fırçalayayım çıkalım.
Hayda.
Hadi.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Hazır mısın ey Aykan Hurma?
Hazırım.
Mikrofon.
Kendi mikrofonumu kapattığım için hazırım.
Çiş sesi gelmesini biz de düşündük.
Hiç işemedim. Sadece ağzımı, dişlerimi fırçaladım, ağzımı tükürdüm.
Ha pardon.
Hadi bay bay.
Ağzını tükürmek.
Şimdi Tiflis'te çok güzel yenecek yemekler var.
Kahvaltıyla başlayacağız.
Önce kahvaltıyla Tiflis'e gelince ne yaparsınız? Öncelikle bu evi tutmazsınız.
<laughs> Hayır ya, tutulur bence.
<laughs> Sonra kahvaltıyla başlayacağız. Ardından çok güzel yerel yemekler, gidilecek birkaç tane yer ve çok güzel gezilecek bir akşamı var. Şimdi size onları göstereceğiz.
Evet.
Hadi gidelim.
O zaman kahvaltıya doğru gidiyoruz.
Bu sefer başaracağız.
Neyi? Ya yapamayacağız ki.
Oldu mu? Bak. Bütün dünyadan gelenler burada kahvaltı yapıyor. Nedenini biz de bilmiyoruz. Adı Entry.
Muş. Entry. Şöyle bir girişi var. Şimdi oraya gireceğiz. Risk almak istemedik. Baktık yorumları güzel olan bir yeri seçtik. Şimdi gideceğiz orada hamur işi yiyeceğiz.
Hadi bakalım. <laughs> Ya bu güzel bir kahve.
<laughs>
Ve kruvasan olmadan güne başlayamıyorum ya.
Asla ben de kahve, Americano içmeden güne başlayamıyorum. Kendimi tokatlayasım geldi şu an.
Ay şöyle ses çıkarmadan da karıştırayım. <laughs>
Ruh hastası.
Bu arada ben şöyle portakallı galiba orange dedi.
Aa, ben yumurta sandım onun içine.
Portakallı bir kruvasan tarzı bir şey aldım. Fulden de klasik kruvasan aldı.
<laughs> Düz.
Toplamda fiyatları da söyleyeceğim bugün. 23,5 lira ödedik. Bu da 295 lira falan ediyor.
Tam 295 lira 15 kuruş çekmiş kartımdan.
Maalesef 1 lira 12,5 Türk lirası. Maalesef. Yapacak bir şey yok.
Onun tadına bakabilir miyim ama ben biraz?
Ya of.
Tadına bakacağım. Hepsini yemeyeceğim ya.
Ya alayım sana dedim. Bundan alayım sana dedim.
Ay şimdi bak ne oluyor biliyor musunuz? Ben de önünde çok fazla seçenek oluyor ya. Ben seçemiyorum ve gidip en sadesini seçiyorum. Böyle en düzünü seçiyorum. Çünkü çok seçenek olunca benim kafam çok karışıyor ve bulamıyorum hiçbir şey.
Bak sana güzel yerini ısırayım. Ulan dişek olduğu için çok öne ısırabiliyor. <laughs> Bayağı bir yer ısırdı.
Abi yok sana kruvasan. Bu arada buraya gelirseniz böyle şeyler falan da var kruvasanların yanında. Sandviçler, böyle bol tabakları falan bir şeyler.
Bowl.
Bir sürü seçenek var yani. Aç kalmazsınız.
Buradan çıkıp ya teleferiğe mi bineceğiz ya? Gerçekten
En sevdiğim şey Aykan'ın istemediği ve korktuğu her şeyi yapmaktan inanılmaz keyif alıyorum. Sen teleferiğe mi bineceksin?
Neyse daha var. Şimdiden can sıkmaya gerek yok. Binene kadar canımı sıkmayayım en azından.
Ben şimdi kamerayı kapatıp teleferiğe binene kadar Aykan'ın canını sıkacağım. Tabii.
Ya, açmadık ya.
Ne?
Açmadık ya.
Dur aç hadi al. Karınlar doydu, enerjiler toplandı, gezmelere devam.
Heh, birazdan Allah'ın cezası teleferiğe bineceğiz.
Ona daha var ama onun öncesinde şimdi bir yer var.
Bakın.
Heh.
Ben ayağım yerden kesilsin sevmiyorum. Ayağım yerden kesilince sevmiyorum.
Ya ben de tam anlamıyla değilim.
Bak nasıl havada.
Bakın gidiyor orada. Aykan'ı ona bindireceğim ve çılgınlar gibi dalga geçip eğleneceğiz.
Neymiş? Gürcistan'ın anasıymış.
<laughs> Ama öyle dalga.
Benim kendi annem de bu şeyde Gürcistan'da şu anda. Annem de bu arada.
Evet bu arada inanıyor musunuz mu? İnanabiliyor musunuz? Aykan annesi ve biz aynı zamanda bilet almışız ve birbirimizden haberimiz yokmuş.
Onlar da o da kendi ortamıyla takılıyor dayımlarla falan.
Evet.
Biz de kendi ortamımızdayız.
Evet.
Bugün buluşursak size onları da gösteririm. Ya onu diyordum, ben kendi anama gitmiyorum. Şimdi teleferikle Gürcistan'ın anasına gideceğim.
Ya Aykan küfür ediyormuş gibi oluyor böyle söyleyince.
Arkadaş o heykel Gürcistan'ın anası değil mi?
Öyle değil aslında. Bir sembolik bir şey evet ama Gürcistan anası diyorlar galiba. Bir de ha dur şimdi biz konudan ne kadar dağılıyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Şimdi gideceğimiz yer neydi? Meydan Bazar diye bir yer. Gidince de gösteririm zaten. Böyle han gibi alışveriş, böyle hediyelik ürünlerin satıldığı bir yer ama güzel bir yer. Orayı da göstereceğim size.
Hatta gelmek üzereyiz.
Evet.
Meydan Bazar.
<laughs>
Meydan Bazar. Yine söyleyeceğim sandınız değil mi?
Ben de öyle sandım. Ya <laughs> ters köşe yaptı manyak.
Meydan Bazar.
Bozuk param var mı?
20 buldum.
20 ne?
0.20.
Lari mi?
İlerinin küçüğü.
Tamam, kabul olma olasılığı daha yüksek bence.
Ne dilek dileyim?
Ne bileyim dur şöyle göster.
Bu sene sonuna kadar 500 bin takipçi YouTube'da. 500 bin. Bu sene sonuna kadar bak.
<laughs>
Diliyorum sağ omuzdan sola mı?
Hadi hepiniz şahitsiniz bakın.
Şahitsiniz. Bunu görüp de abone olmayan olur mu? Hı?
<laughs> Girdi mi? Göremedim ben.
Abi hemen abone, like, arkadaşlarına gönderme. Hepsi bunların olacak. Tamam mı? Bu sene sonuna kadar 500 bin. 500.
Belertme bize gözlerini öyle.
<laughs> Çok yakıştı ha.
<laughs> Güzel oldu mu?
Vallahi yakıştı. Ben de bunlardan bir tanesini alıp gezsem mi acaba?
Dene. Seni zaten alıştılar ki kimse yadırgamaz bence seni bu şekilde gezme.
Değil mi?
Ama siyah denemiştim. Bence beyaz dene.
Beyaz güzel olmaz ya.
İkisini de dene. <laughs> Ya ama sana bir şey diyeyim mi? Garip durmuyor Aykan, nasıl bir adamsın ya?
Yakışıyor mu?
Yani sen misin gibi hani dizilerdeki sahte futbolcular var ya, onlar gibisin.
Şapka da takayım üstüme. Hı?
Gerçekten.
Fenerbahçe transfer olayım mı?
<laughs> Ama biraz ucuza gider.
Çok güzel bak. Forvet alın beni. Ha? Niye ucuza gideyim canım?
Beyazı da taksana, çok merak ettim.
Civcivli.
İnşallah bitlenmeyiz. Aykan çok yakıştı.
Beyaz mı?
Evet. Oha.
Oldu mu?
Evet, saçını uzatıp sana perma yaptırıyoruz.
Beyaz nesi yakıştı senin de zevkin ya. Beni kandırıyorsun.
Şimdi burayı bitirdik. Benim en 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 eğleneceğim kısma geliyoruz. Aykan'ın teleferiğe <laughs> binmesi. Aykan daha çıkmadan korkudan bayıldı galiba burada. <laughs> Çok eğleneceğiz çünkü Aykan çok korkuyor yüksekten.
Kim korkuyor yüksekten ya? Hiç ben ne <laughs> korkacağım yüksekten. Yüksek benden korksun, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Göreceğiz, göreceğiz.
Hadi bakalım.
Küçükken hep aşağı tükürürdük.
Ya girmesek, git çıkmasak mı? Ya Gürcistan'ın anasını görmeye vereyim ya.
Aykan, oyun bozanlık yapma, buraya kadar. Gör ama buraya kadar geldik. Geldik. Oyun bozanlık etme, binilecek ona. Bak bilet sırasına geldik. Burada mı vazgeçiyorsun?
Bak gidiyor ama bak.
Amaç o ya.
Ya ama
Amacımız onun gitmesi, biz de içindeyken gitmesi.
yapacak bir şey yok, hadi. Boş mu versek?
Ya hayır. Ya sen o kadar evin karşısındaki dağlara çıktın, bir yerlere çıktın.
Lan dağlara teleferikle mi çıktım? 14 saat yürüyerek çıktım. Buraya da yürüyelim de yürürüm. Şuraya bak nereye gidiyor.
Aykan, gideceğiz.
Ha. Hadi.
Plan yaptık, gideceğiz. Şey yapma.
Ben bilet alayım geleyim.
Kendini kötü hissettirme bana.
Neyse oraya only cash diyor.
Aa, dur ne kadarmış?
Sorry, cash only. How much? One way. Ha. Buna aşağı iniş için de para lazım olacak. Var mı sende?
Aşağı iniş için almadık. Bilmiyorum, anlamadım da inşallah orada mahsur kalmayız. Yürüyerek.
İnşallah aşağı iniş için yürürüz.
Aykan'ı her zaman bu halde göremezsiniz. Bence tadını çıkarın.
Ne var lan? Allah Allah.
Elleri titreyecek böyle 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 böyle.
Yok be, o kadar ne olacak?
Neden böyle yapıyorum biliyor musunuz? Normalde insanların korkularıyla böyle dalga geçmem. Ama şimdi Zorba Aykan'ı gördünüz ya hepiniz. O yüzden benim de böyle 15 tane video paylaştıysak 10 tanesini gördüler.
Nerede gördüler? Daha hiçbir şeyini görmediler Zorba Aykan'ın. Gel azıcık geri gel. İnsanlar binsin sonra biz binelim. Teleferikte görüşürüz. Ben niye koşa koşa biniyorum buna?
Allah.
Yanıma gel.
Oturamadım ki.
Ya ha, cam kenarında ben oturayım ha.
Ne? İki tarafta cam kenarı Aykan. Her dört bir yanımız cam.
Bu daha cam kenarı burası. Burası daha cam kenarı.
Gel yer değiştirelim.
Geldik mi?
<laughs> Daha kalkmadık ki.
Kalkmadık mı? Gidiyor bu. Bir burnumu çekeyim dur.
Ya var mıydı gerek, var mıydı? Yürüdük biz oraya.
Yürüdük ama yürümek istemedik. <laughs>
Aa, çok yükseldik. Ha bu ara geç. Ah.
Ay ben bakamayacağım.
Lan niye durdu?
Durmadık, gidiyoruz Aykan.
<laughs> Ya sevmiyorum.
Adam kafayı yedi.
Bir de bu cam yapın altını tam olsun.
Şu an suyun üzerindeyiz. Derin derin.
Neyse oralarda rahatlıyorum ama.
Ne?
Belki diyeceğim de.
Göğünüm kaynıyor aşağı bakınca.
Demin bak çıktığımız meydan pazar ufacık gözüküyor. Gürcistan'ın anasıymış.
Yorumlarda böyle dalga falan geçmek isterseniz hiç çekinmeyin. Olur mu?
İnsanların korkularıyla alay edilmez bir kere. Az kaldı. Aa, böyle ayaklarım...
Gelmek üzere.
Tek elin ayağını senin yüzünden bindik buna zaten.
Çabuk geldik ya.
Hı.
Aykan dur, beni unuttun.
<laughs> Git bir daha bin.
<laughs> Kalsam ya içeride teleferikte.
Kaç para verdik bu arada teleferiğe?
Sen verdin.
2,5, 7, 7 verdim.
7 leri verdin.
Kartım olsaymış 5 verecekmişim. Kartım olmadığı için tek yön 7 verdim. 7 lira tuttu. 7 çarpı 12,5 ne yapar?
Ben çarpamam Aykan, benim öyle bir matematiğim yok. 70, 2,5 çarpı 7'den 2,5 5, 7,5 10. Şık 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 şık.
Böyle böyle hesaplı.
O ne lan?
Anam kartal var.
Oh. Bütün şehir böyle ayaklarımızın altında.
Bütün şehir Gürcistan'ın anasının ayaklarının altında.
Aa, cennet.
Ya.
O zaman Tiflis cennet diyebilir miyiz?
Burası cennet.
<laughs> Adı Kartlis Deda'ydı değil mi?
Durayım ya.
Yani şeyde navigasyona yazdığınızda böyle çıkıyor olması lazım.
Bu arada yakından görmek isterseniz para veriyorsunuz. Uzaktan her yerden gözüküyor şehrin zaten.
Evet, şehirde nereden olursanız olun hemen hemen her yerden görünüyor.
Müthiş açı bulduk. Harika açıyla size Gürcistan'ın anasının arkasını <laughs> gösteriyoruz ama önü gözükmüyor. Yukarı çıkınca yapacak bir şey yok. Abi.
Evet, yukarıdan da garip bir şekilde sadece arkasını görebiliyorsunuz.
Aynen.
Önü şehre dönük olduğu için önünü göremiyorsun.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Sen biraz kadraja yaklaş, gözükmüyorsun. <laughs>
Gitti nereye koydu ya? Şöyle ayaklarımı da biraz kaldırayım.
Aşağı teleferikle mi ineceğiz?
Yani yürüyerek ne kadar sürer sence?
Ne önemi var? Spor olur.
Yani bana sorarsan tabii ki teleferik, seni korkutmak için her şey yaparım ama bir kere bindirdim, ikinciye de çok da ısrar etmek istemem.
<laughs> Neyse, şimdi yolculuğumuzun sırasına bakacağım. En az kaldığımız ev kadar yamuk bir binaya gideceğiz.
<laughs>
Oradan çıkacağız. Kendim kahve karşılığında portremizi çiziyorlar. Oraya gideceğiz. Oradan sonra yerel yemekleri yiyeceğiz.
Bardağın üstüne çiziyorlar bu arada.
Oradan sonra da akşamını göstereceğiz. Bu sefer yapacağım. Hadi.
As bayrakları as as.
İstiklal Marşı çaldı.
İstiklal Marşı çaldı. Aa!
Allah Allah. İyi.
Bitti, sonuna denk geldik. Tüh. Thank you. Gidelim.
Yine mi ya?
Ben ne yaptım ne ettim? Aykan'ı dönüşte de teleferiğe binmeye ikna ettim.
Ben bu teleferikle başıma bir şey gelse ne olacak şimdi? Vicdan azabı çekmez mi?
Vicdan azabından ölürüm, ölür. Ama senin herhangi bir zamanda başına bir şey gelse ben zaten ölürüm.
Ha. Benimki romantik.
Bu korkuyla teleferikte ne işimiz var? Bu korkuyla teleferikte ne işimiz var? Bu korkuyla teleferikte bu kadar çocuk da.
Yavaş bin, yavaş bin.
Sen zaten 100 kilosun, sen hızlı biniyorsun Aykan.
Hı. Kaç kilosun?
Kaç kiloyum? Sen biliyor musun ki söyleyeceğim?
Kaç? 57.
Çok ayıp.
Kaç?
56. <laughs>
<laughs> Dunkov'a bak ya.
Olsun, bir kilo, bir kilo, bir kilo.
Onlar yazdı bile. Neyde vardı Dunkov?
Aa, dizinin adını unuttum. Dunkov.
Ha.
Kuzen vardı bir de.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Kuzenle neyse unuttum ben şimdi.
Şu an boşa düştük değil mi? Altımızda bir şey yok değil mi şu an?
Boş tabii.
Oo.
Kendimi bir boşlukta süzülüyormuş gibi hissediyorum.
Buradaki evler de korkmuyor. Düşeriz de üstlerine bacalarından gireriz içeri diye.
<laughs> Noel Baba mıyız biz ya? Bakın böyle görünüyor. Bu arada burada her yer yürüme mesafesinde. Yani araca ihtiyacınız yok.
Şimdi reklam olur diye söylemiyorum ama araç kiralama uygulamaları var.
Geldiniz.
Buraya geldiğinizde o zaten uygulamayı size söylerler hangi uygulama olduğunu.
Evet. Metro falan da var bu arada.
Metro falan da var. Hatta metro yerin 7 kat dibindeymiş. Ben de merak ediyorum. Bir ara bineceğim. O uygulamalardan fıt fıt hemen ucuz bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz yani.
Evet. Ama yani ben çok ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum, değil mi? Her yer birbirine çok yakın.
Yakın yakın işte bazı noktalar var. Lux diye gir.
Ay kamera gidiyor. Düşeceksiniz sandım, çok korktum.
Kapat şunu.
Dur kapattım.
<laughs> Çok kötü dans ediyorsun.
<laughs> Evet ya, ben hiç dans etmeyi beceremiyorum.
<laughs> Ben hiç beceremiyorum.
<laughs>
Nasıl böyle mi edeceğiz?
Dur yatır. <laughs> Ay.
<laughs> O ne? <laughs>
Koreografime yeni ekledim.
Koreografi mi?
Aa yabancılar şimdi koreografi. Karaografi. Karografi. Karografi. <laughs> O neydi doğrusu neydi? Doğrusunu unuttum. Bilmiyorum ki biz orada ama
Gabriadze. Bizim ev kadar yamuk binada görüşürüz. Kapatıyorum. İnşallah bak bu sefer açacağım. Asla bunu görmeden dönmemeliyiz.
ne yapıyorsun be? <laughs> Ruh hastası. Köpek geliyor, ben ona kaçıyor sandım.
Görseniz ne olacak? Görün.
Hayır canım, ben burayı çok beğeniyorum. Bence gelmişken görün. Zaten en sembolik yerlerinden bir tanesi. Burayı görmeyeceksiniz. Nereye göreceksiniz?
Burayı görün. Ben size burayı biraz göstereyim o zaman Fulden'le birlikte.
Bu saat kulemiz ismini <laughs> Kukla Tiyatrosu'ndan almış. İsmini değil, Kukla Tiyatrosu'nun sembolik bir yansımasıymış. İsmi Gabriadze Tiyatrosu. O da inşa eden kişi tarafından almış ismini. Ama zaten bunları internette okuyabilirsiniz. Ben sıkmayayım sizi şimdi böyle bilgilerle.
Niye anlattın o zaman bize bu kadar?
Küçük bir bilgi vermek istedim.
Hı?
Bir daha yaparsan öldürürüm seni bak.
Bir kere yapsana. <laughs> Şöyle bir yer bu arada.
Tükürükçü. Ama tip olarak çok güzel. Bence bütün Gürcistan gibi yamuk bir <laughs> şey.
Ha?
Bütün Gürcistan kadar yamuk bir yapı.
Evet ya, Gürcistan'ın gerçekten tam olarak sembolü olabilir bu.
Evet.
Bakın dursun diye şöyle göstermişler. Şöyle şey...
Dur ya, hayır, o şey dursun ya, yanlış bilgi vermesene. Dursun diye koymamışlar. O da öyle şey. Bir eserin devamı.
Gerçekten dursun diye demiş olabilir miyim?
Ama şimdi bilmeyen ben inanırdım.
Bu arada ben de beğendim. Şaka yapıyorum. Ben yaptığıma bakmayın. Gayet güzel yani. Bir fotoğrafımız olsun o zaman kulede.
Allah. Aykan, şapkanla açmayı unuttuk.
Ha. Söz bundan sonrakinde şapkamla açacağım da şuradan bir içecek mi alsak?
Ha. Hadi alalım.
Hı?
Ne söyleyeyim sana? Ya Aykan, benim boyum...
Bana bir tane 1.10. <laughs> Adım Cafer değil mi? <laughs>
<laughs> Duvar dibi aradım da bulamadım ya, bunu yapacaktım.
Tamam. Sen bana oradan iki tane sıcak içecek kap gel. Hangi sıcak içecek olduğunu söylemeden size hangi sıcak içecek olduğunu anlatmaya çalışacağım. Gürcistan'da en meşhur şeylerden bir tanesi Roma'dan bulunmuş, Gürcistan'dan bulunmuş tartışılıyor. En eski dönemlerinden beri içecekleri bu. Onun sıcağı.
Bye. Sizi burada bırakacağım mı zannettiniz? <laughs> Sizi de götüreceğim. Çizdirdiğimiz kafeye geldik. Bu arada biraz fazla yürümüşüz.
Ne biçim konuşuyorsun, çizdirdiğimiz kafeye geldik.
Biraz bardağın üstüne resim çizdirdiğimiz kafeye geldik.
Ha? Şöyle düzgün açıkla.
Fazla yürümüşüz. Bir daha gerisin geri geriye yürüdük.
Hadi.
Neyse hadi gelin.
Do you want hot soda cup?
Yes.
So the coffee cup or extra cup, empty cup?
Extra cup. Extra.
Okay. Portrait?
Two portraits.
Okay.
İzin aldın mı?
Hı?
İzin aldın mı? Çok merak ediyorum. Bakalım gözlerim ve dudaklarım kocaman olacak mı? Thank you. Çok güzel.
Sabit durmak çok zor ya.
Bu tipi çizecekler. Benimki çok güzel olmuş ama.
Valla.
Evet. Bir tane ya dup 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 dup.
Yıldız Akın'a benzemişsin. Thank you very much. <laughs> Gel bakalım.
Oh be, sonunda.
Açtım lan bu sefer.
Şimdi çizdim.
Kafamla mı kapatmıştım?
Hatırlamam ki. Neyse bir yerde denkleştiririz. Önce Aykan'ı göstereyim şöyle.
Bence benzemiyor. Ama güzel bir girişimcilik.
Yani zaten çok benzeme. Evet bu arada. Bu da ben. Bence ben Filiz Akın'a benzedim biraz.
Gerçekten Filiz Akın'a benzemiş bu arada. Fulden Filiz Akın'a benzemedi. Fulden çizmiş Filiz Akın'a.
Evet tabii yani.
Bu arada neden Türkiye'ye böyle bir şey açmıyorsunuz?
Evet oğlum, bu müthiş bir girişim fikri, yatırım tavsiyesi değildir.
Ben buraya ikinci kez geliyorum ve başka bir sanatçı çiziyor. Demek ki güzel sanatlar öğrencilerini fıkır fıkır bunları çizmeye harcıyorlar.
Evet.
Hem güzel sanatlar öğrencileri istihdam olmuş olur, hem de güzel bir kafede güzel bir işletme olmuş olur. Öp.
Fıkır fıkır mı?
Deha fikrim için beni öptü. <laughs>
Bence de bu arada gerçekten güzel fikirmiş ha. Benim yeteneğim olsa ya yapmazdım.
Tabii ya. Biz hocam acıktık. Acıktık. Burada iki tane ana yiyecek varmış. Hinkali, haçapuri.
Evet.
Hinkali dediği şey bizim 60, 70, 100 tane belki Kayseri mantısının tek bir mantıda olduğunu düşünün.
Ha evet, büyük bir mantı düşünün.
Haçapuri de
Giresun yağlaması. <laughs>
Giresun yağlı. Gerçekten Giresun yağlı. Şimdi onları yemeye gideceğiz.
Evet.
En yakın nerede vardı? Şurada vardı. Hadi gel.
Evet. Aç mıyız?
Açız.
Değilsek de yeriz. O kadar geldik, yapacak bir şey yok.
Burada hinkali diye bir yemek var.
Evet.
Bir şey söyleyecekti Fulden.
Dev mantılar.
Dedim ya demin 60, 70, 80 tane, 100 tane mantının bir bohça gibi olanı ondan 5 tane veriyorlar.
Evet.
Bir porsiyonda.
Bir de haçapuri. Niye Laz gibi çıkıyor boğazım?
Haçapuri. Hadi gidelim.
Haçapuri. Hadi gelin yemeğe. Kamerayı da orada bırakalım.
Sal ya insanları.
Kamerayı da almayalım orada. Nereye kadar dayanabilirim acaba? İnşallah çok lezzetli bir şey yeriz. Bir minik, küçük bir minik acıktım çünkü yürümek acıktırıyor, biliyor musunuz mu?
Ha.
Nereye geçelim? İçeride çok fazla müzik olduğu için dışarı çıktık. Rahat rahat konuşuruz.
Ya içerideki müzik telife giriyor galiba. Yapacak bir şey yok. Biz de YouTube'da çok yeniyiz ama.
Evet, riske girmek istemediğimiz için her şeyi kuralına uygun.
Geçtik 100.000 abone ya. Bana bak.
Şapşik misiniz ya?
Teşekkürler ha.
Şş, ne be?
<laughs> Ne zaman 500 oluyoruz? Ha? 500 bine ramak kaldı. Az önce dilek diledim. Hatırlıyor musunuz? Bu sene sonuna kadar 500 olacak diye. Kaç olmuş şimdi baktınız mı? Bakın bir. Benim tahminim şu an 112 bin.
Fazladır ya. 112 binden.
112. Fazla azsa 112 bine tamamlıyoruz. Çoksa 150'ye tamamlıyoruz.
150.
Ha? Hızlıca. Hemen bak. Aşağı şu sayfayı scroll yapıyorsun. Aşağıda abone ol tıklıyorsun. Bedava. Hala bedava. Birazdan görüşürüz yemekler gelince.
Ön dişlerim çok üşüdü.
Zaten bardağı o yüzden getirdi aşkım sana.
Ya ben sevmiyorum ya. Haçapuri geldi.
Bence haçapuri olmayan bir haçapuri geldi.
Evet yani daha önce yediğimiz şey böyle değil. Daha böyle açık pide gibiydi.
Koydum buraya. Öyle bir şeydi.
Şimdi gelen yani ama çok güzel kokuyor.
Öyle bir şey.
Bir tane kessene bana.
Tadı da çok güzel ama bu ne biliyor musun?
Evet, değişik bir haçapuri gibi yani.
Peynirli börek.
Ne?
Peynirli börek.
Börek diyebiliyorsun sen. Neden bu zamana kadar demedin?
Evet.
Bize börek diyorsun.
<laughs> Aldın mı cevabını?
<laughs> Neymiş peynirli? Peynirli neymiş?
Böyle.
Aferin. Tadı güzel, ben çok beğendim.
Çok yaktın beni ya.
Sen de beni aşkım.
Hiçbir şey anlamadım ne yediğimden. Bir tane daha yiyeceğim mecbur. Küçük var şu kadar. Örümcek refleksleri. <laughs> Gördün mü? Güzel. Ben şimdi beğendim.
Tiflis konusunda genel bir yorum yapacağım. Tiflis, hani bir zamanlar bütün bizim ülkedekiler Karadağ'a gidiyordu. Sonra işte Ukrayna'ya gidiyordu. Hani böyle değişik değişik destinasyonlar vardı. Bence burası şu anda en popüler destinasyonlardan bir tanesi. Çok fazla Türk görüyorum etrafta.
Çünkü kimlikle girebiliyorsun.
Evet, yani şeye bakmıyorlar bu arada. Mesela Sırbistan'a girerken de kimlikle mi giriyorduk Sırbistan'a? Kimlikle giriyorduk galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Sırbistan'a.
Yanlış hatırlamıyorsam artık mı giriyoruz neyse. Her yerde kimlikle sizi biraz kontrol ederken burada hiçbir şey demiyorlar. Direkt giriyorsunuz. Damak zevkleri bize benziyor bana sorarsanız.
Evet.
Çünkü bu yediğim şey işte peynirli börek. Çok fazla keyif alarak bunu yiyebiliyorum şu anda. Gezmesi çok kolay. Dümdüz bir ülke. Rahat rahat gezebiliyorsunuz. Bana sorarsanız Tiflis'e rahat rahat gelip gezebilirsiniz. Çok da pahalı değil bu arada. Hani 12,5'a çarpılıyor, öyle düşünün.
Bu arada çocuğunuzla falan da böyle yani bebek arabasını rahatlıkla kullanabileceğiniz bir yer. Bebek arabası falan da gezilebilir yani bence.
Tek kötü yanı garsonlar gülmüyor.
Ve çok yavaş.
Çalışanlar size konuşmuyor. İnanılmaz yavaş. Bizim alışık olduğumuz Türk kültürü yok.
Evet tabii ki. Ama normal ya.
Gerçekten hizmet sektöründe Türkiye bir numara. Yani bir garsondan bir şey istediğin zaman güler, getirir, seninle sohbet eder.
Evet.
Burada
Aldım siparişi.
haçapuri.
Gittim, getirdim. Ye.
Keş kart, haçapuri. Güzel mi?
Benimki hala gelmedi bu arada.
Hı? O hinkali söyledi mesela. Bizimkiler bir denk getirdi ikisini.
Evet. Önden mi gelsin, beraber mi gelsin? Sorar sana seçenek sunar.
Tek kötü yanı bu. Annem yazdı bu arada. Birazdan buralara doğru geçeceklermiş. Belki denk geliriz. Geldi bizim mantılar.
Uzun bir bekleyişin ardından geldi. Şimdi
Bu ne abi? Bu kadar mantı olur mu ya?
el yordamıyla göstermek isterim size. Ellerim yandı.
Hinkali'yi gerçekten sevmiyorum.
Ben de denemek için aldım. Bilmiyorum. Ya daha doğrusu şöyle, ben patateslisini denemiştim ama
Valla. Kokusu geldi trüfün bu arada.
bak ben trüflü peynirli söyledim. Yani bundan söyleyin ya seviyorsanız eğer.
Valla.
Vallahi çok güzel. Bak içi de böyle. Ama doyurucu ama şurası bence gereksiz yani burası.
Doyurucu değil mi? Zaten yenmiyoruz.
Yenmiyor muymuş? Ha tamam, şurasını ayırdım.
Yok, normalde şuralar yenmiyor.
Ya muhtemelen onu diyecektim.
O oradan tutup ye diye.
Oradan tutup ısırarak yiyorsun muhtemelen ama ben şimdi onu yapmayacağım.
Ödemeden sonra fiyatlarını söyleyelim.
Evet.
Sonra size buranın gecesini göstereceğim. Şimdi 5'e kadar sayıyorsunuz. Size akşam buranın halini gösteririz aynı yerde.
Evet. 2, 3, 4, 5.
Akşam oldu.
Geldik. <laughs>
<laughs> Çok müzik var. Buradan hemen kaçalım. Ben size her tarafı göstereceğim şimdi.
Evet, gezdireceğiz.
Kaç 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 kaç.
Her yer o kadar ışıl ışıl, o kadar güzel süslenmiş ki hep böyle dönme dolaplara, o atlara matlara şeylere her şey binesim geliyor şu anda.
<laughs> Bu arada siz bu videoyu 1 Ocak'ta mı çektiniz, yılbaşında mı çektiniz diye düşünmeyin. Biz bu şu an Gürcistan Tiflis'teyiz. Gürcistan iki kere kutluyor yılbaşını. Bir tanesi Gregorian takvime göre olan 1 Ocak'ta, yani hep bizle beraber kutluyor.
Evet.
Bir tane de eski takvime göre, Julian takvimine göre kutluyor da 14 Ocak'ta oluyor. Biz şu an 14 Ocak'tayız. Göstereyim, 13 Ocak. Yarın 14 Ocak. Öyle düşünün.
Günleri de şaşırdım. Muhtemelen bu gece kutlamalar başlıyor yani.
Bu gece yarın geceyi bağlayan gece.
Evet.
Yani 1 Ocak, 31 Aralık 1 Ocak gibi. Anladınız mı? Anladınız mı?
Beyni yandı bak. Ama biz anladık değil mi?
Anladınız mı? Tamam, videoyu beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Ya cücelerin cücesi fulden.
Niye durduk yere ben şimdi cüce oldum ya?
<laughs> Kardan adam senden uzun. Ne alıyorsun?
Gürcülerin en sevdiği, güzel yaptığı içecekten.
Ha.
Şimdi o ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ayırt edemedim İzel mi söylüyor sen mi? İnşallah telife girmez.
Herhalde. Asla anlaşılmaz.
İnşallah telife girmez yani.
Ya. Aykan Efendi. Beğendin mi yılbaşı Tiflis'ini?
Beğendim, çok güzel olmuş.
Ben çok beğendim.
Keşke Türkiye'de böyle olsa.
Var ya şu an çocuk olmayı çok isterdim. Çocuklar için mükemmel eğlenceli.
Aynen öyle, her şey var.
Bence hatta yetişkinler için de çok eğlenceli. Her yerde ayrı konser alanları falan var. Yılbaşında gelinir ya. Gelinir değil mi? Ya bütün gün başıma kalktı beni teleferiğe bindirdin diye ya. Değer mi? Mis gibi yer görmüşüz. Değer mi?
Ben de onu diyorum, değer mi?
Değer tabii. Hayır yani o senin tarafından da.
Ne gördün? Gürcistan anasının götünü gördün.
Ya. <laughs>
Bence güzel bir video oldu.
Umarım eğlenmişsinizdir siz de izlerken.
Hepinizi çok seviyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizin için daha bir sürü teleferiklere çıkacağım, hiç merak etmeyin. Ulan ev neye mutlu ama ya.
Ay hakikaten ya.
Biz bu gece de orada yatacağız.
Her merdivenden çıktığımda ev diye bir tarafa devrilecek zannediyorum. Çok korkunç.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok seviyoruz.
Görüşürüz.